Yaş mama yedirdim ben ona.
Bebişler nerede bebiş? Amanın bebişler orada mıymış?
Bak göster kızım, göster kızım.
Amanın amanın bak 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 bak.
Bak tasma taktım ona ben.
Tasması da yakışmış bak. Yokluymuş.
Doğum yaptı ya. <laughs> Gel, gel aşkım bak.
Evet.
Yat, yat aşkım, yat, yat, yat.
Yak böyle. Evet. Tamam.
Şey korkuluyor.
Aferin.
Eska, eskalatör bizi görmeden kamyonun arkasından yürümeyeceğiz. Anladın?
Bu bina değil ama ha.
Bu bina bu.
Yok.
Göreceksin şimdi dur.
Selamlar. Bu birinci kedimiz. Yaşı var. yedi sekiz yaşlarında gibi. Muayenesinde ağzında enfeksiyon, çürük dişler tespit ettik. Kan tahlillerini yaptık, biyokimyasını, hemogramını. Operasyonda çürük dişlerini çektik. E, kısırlaştırdık. Şu anda iyi Allah'a şükür. Bu diğer kedimiz gebe. E, ve üst solunum yolu enfeksiyonu var. Aynı zamanda ağzı da enfekte. Gebeliği çok ileri değil. Değerlendiriyoruz. Bir kürtaj söz konusu olabilir. Bu diğer kedimiz ileri gebe. Bu doğuracak İnşallah. Bunda da bir üst solunum yolu enfeksiyonu var. Onu da işte yavrulara zarar vermeden e, uygun bir protokolle tedavi etmeye çalışıyoruz. Diğer kedimiz kısırlaştırılmış olduğunu düşünüyorum. Kulağında bir çentik var. Genel durumu içlerinde en iyi olan bu. O da şu anda kontrol altında. Kedilerimiz bu şekilde buradalar. Teşekkür ederim.
Aşkım. Ay yavrum ya.
Miu miu miu. Konuşuyor bir de.
Evet.
Merhabalar. Buraya kurduk. Mamayı içine koyduk. Ee, bu kapı kapalıydı. Bunu da aralık yaptım. Önüne taş koydum. Ee, çıkıyoruz binadan.
Her yer açık zaten.
Her yer, bütün odalar açık. Kokuyu alır gelir. Yarına bakacağız artık. Bizden şimdilik bu kadar. Geçmişler olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Fıstık.
Kafam orada. Kurduk. Şimdi binadan Bülent'le ineceğiz. Bülent şunu bana ver. Diğerleri sende dursun. Önemli olan şunu dökmemiz. Hadi bismillah. Ben korkuluklara dokunmuyorsun abi hiçbir şekilde.
Tamam.
Çıkarken bu gürültüden dolayı kedi gelmiyor abi.
Cins miymiş tabii?
Bilmiyorum. Cinsti galiba da fark etmiyor. Bir kedidir.
Durmaz yani. Çıkmıştı.
Yok, dün buradaydı.
Allah Allah. Hoppa. Tamam geç.
Görebiliyorsun değil mi?
Ne baba?
Görebiliyorsun diyorum. O korkuluğa dokunmayacağız yine. Gel, tek sorunlu yere geldik. Yangın merdiveninden mi inseydik, ne yapsaydık? Bu aradan geçelim, oradan şey yapmayalım. O riske girmeyelim. Hadi gel abi.
Böyle.
Buraya mama, kedi maması falan da dökmüşler ama keşke aç bıraksalardı. Daha iyi olurdu. Neyse sorun değil. Çıkacaksa çıkar. Tezgahı kurduk yukarıya. Sen gelebiliyorsun değil mi? Ben rastgele iniyorum öyle. Düşünmedim seni. Ha. Bak oradan da arka... <laughs> Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bina gitmiş ya. Ben de oradan çıkış var ne güzel diyecektim. Her tarafı kedi maması su yapmışlar.
Evet. Girdiğimiz bina bu arkadaşlar. Polis arkadaşların izin aldık, tanıdık zaten. Sağ olsun iki dakika girebilirsin dedi. Kontrol ettiler. Şu üst kat. Sondan bir önceki olan. Oraya çıktık. Kısmet bakalım artık.
Geldik hadi tamam.
Bir tane kediyi aldık. Ama bu, bu arkadaşların istediği değil.
Geldik.
Geldik bebeğim. Tamam aşkım.
Bu mu?
Değil.